Merhabalar, Workcube E R P programının eğitimcisiyim. Serkan Uzungül, endüstri mühendisiyim. Workcube'de bu eğitim düzenlememizin asıl amacı piyasada bu işi yapmak isteyen veya yeni mezun olmuş arkadaşlarımıza veya mezun olmak üzere olan arkadaşlarımıza E R P nedir, Türkiye'de E R P'nin uygulamaları nelerdir? Bunları kendi programımızda, Workcube'de anlatmak istedik. Hem endüstri mühendisliği son sınıfta okuyan arkadaşlarımız katıldı, hem yeni mezun olup bu sektörde iş arayışında olan katılımcılarımız vardı. Buradaki amaçlarımızdan en önceliği, öncelikle E R P nedir? Şirketlerde E R P programları nasıl uygulanır, nasıl kurgulanır? Sahadaki çözüm yöntemleri, karşılaşılan sorular, nelerin nasıl analiz edilmesi gerektiği, bunlara her birine detaylı olarak değinmeye çalıştık. Özellikle modüllerde geçmişimizde danışmanlık olduğu için sahada karşılaştığım case'leri de arkadaşlarıma anlatarak onlara bu noktada bir öncülük yapmak istedim. Eğitimimizin gayet verimli olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, Workcube'daki bu eğitime E R P öğrenmek için katıldım. Bu süreçte E R P ile ilgili bütün aşamaları gördük. İnsan kaynakları, ürün yönetimi, üretim yönetimi, banka, muhasebe, finans, proje, bütün aşamaları gördük. Benim için çok verimli olduğunu düşünüyorum.
E R P eğitimi daha önce hiç almamıştım. Herhangi bir bilgim de yoktu. Buradaki eğitimde daha çok E R P modüllerin kullanımı hakkında ve bir iş yerine gittiğinizde bir danışman olarak sizden neler beklendiğini ve neler yapmanız gerektiği hakkında bilgi verildi. Modüllerin kullanımı ve hani sorunlar çıktığında neler yapabileceğimiz hakkında bilgiler aldık.
Bu eğitim sayesinde bir firmada, bir şirkette operasyonların nasıl işleyeceğini, yöntemlerini, nasıl olacağını öğrendik.
Bir hafta boyunca burada E R P ile ilgili üret, ürünün üretilmesinden, daha öncesinde şirket şirketin oluşturulmasından, işte tedarikçilerin oluşturulmasından, müşterilerin vesaire pazarlanmasına kadar e, bütün modülleri bir hafta boyunca gördük.
Şirketleri incelerken E R P sistemi ve Workcube üzerinde çok fazla bir dallanma olduğunu gördük ama programın bize sağladığı, Workcube'ün özellikle bize sağladığı kolay kullanım bu konuda bize oldukça yardımcı oldu.
Eee, Merhabalar. Daha önce e, E R P programıyla da karşılaşmamıştım, tanışmamıştım. E, Workbook Akademi sayesinde e, bu programı tanıdım. E, ve ne kadar çok yaygın olduğunu, bu sisteme geçmenin ne kadar iyi olduğunu, kullanım alanının genişliğini burada gördüm.
E R P programının hemen hemen tüm modüllerini gördük. E, bunların içinde üretim modülü, e, stok yönetimi, muhasebe, e, finans e, ve İ K tarafını da görme şansımız oldu. E, bu, bu E R P programını e, bir uygulama ekranı üzerinde de e, gördük. Kendi ürünlerimizi ürettik, kendi kurumsal üyelerimizi üretip e, satışlarını yaptık, stoklarını girdik ve bu ürünleri e, satın almalarını gerçekleştirdik.